Herkese merhabalar. Şu an Balıkesir Erdek'teyiz. Erdek'in sahil köylerinden bir tanesindeyiz. Yine deniz manzaralı bir arazimizin içerisindeyiz. Görüyorsunuz arazimiz resmi kadastral yolu cephesi mevcut. Bu gördüğümüz yol yaz kış açık bir yol ve 85 metre yola cephemiz mevcut. Hemen arkamda görmüş olduğunuz zeytin ağaçları da tapumuzun içerisinde. Tapumuzun belli bir kısmında zeytin ağaçları mevcut. İçerisinden full deniz gözüküyor. Şu an arka kameradan net gözükecek mi bilmiyorum. Alt kısmımız deniz. Arka kameradan ve daha net gözüktüğü açıdan da göstereceğim arazimizin içerisinden. Şöyle arazimizin içerisine girelim. Tapu alanımız bakın görüyorsunuz dümdüz. Bu alttaki kısım tapumuzun içerisinde değil. Parselimiz biraz ince uzun bir parsel. En dar noktamız 8 metre. Gitgide genişliyor. 8 metreden 17 metreye kadar çıkmakta. En orta kısmı 17 metre. Arazimizin de içerisinde yaklaşık 10-12 tane de zeytin ağacımız mevcut. Hemen bakın zeytin ağaçlarından çok da net gözükmüyor. Yine drone'dan çok net göreceğiz. Burası direkt köyümüzün içi. Hatta bakın bu parsel arsa olarak geçmekte. İçerisinde gördüğünüz gibi evimiz de mevcut. Dediğim gibi arsa olarak geçmekte. Yani bölge olarak imar problemi olan bir yer değil burası. Bu satılık parselimiz zeytinlik olarak geçmekte. 930 metre tapu alanımız mevcut.
Bakın zemin de çok güzel, manzarası da çok güzel. Köye yakınlığı da çok çok mükemmel. Dediğim gibi bakın hemen altımız deniz. Köyün içerisindeyiz. Dediğim gibi drone'dan çok net göreceğiz. Yine ben arka kameramı çevireyim. Daha net zemin yapısını ve ağaçlarımızı göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, şu an tapumuzun tam orta kısmındayız. Bakın bahsettiğim gibi burası arsa olarak geçmekte. Resmi kadastral yolumuz burası. Parselimiz bu yandaki eve kadar gitmekte. Şu an parselimizin tam ortasındayız. Evet, bu kedi de beni izlemekte. <laughs> Bakın manzaramız çok güzel. Bir ev yapıldığında mükemmel ve asla asla önü kapanmayacak bir yer burası. Şöyle hemen uzaklaştıralım. Tekrar şöyle bir dışarı çıkalım. Kenardan görelim. Evet. Buradan boylu boyunca uzanıyor. Hemen bu gri eve kadar gidiyor parselimizin sınırı. Şu an hala sınırımız devam etmekte. Hemen bakın buradan manzaramız daha net bir şekilde gözükmekte. Şu an hala parselimizin içerisindeyiz. Hatta daha da ileriye gitmekte sınırımız. Yani bakın burası zaten düzlük, açılmış bir alan. Çok rahatlıkla buraya da bir yapı koyulabilir. Buradan bu kısım. Asla elektrik, su problemimiz yok. Direkt abonelik olarak çekilebilecek bir yerdeyiz. Gerçekten harika bir konumdayız. Asla ulaşım sorunumuz da yok. Dediğim gibi köyün içerisi burası. Erdek'e de çok yakın burası. Direkt Erdek'in merkeziyle arasında 20 kilometre mesafe mevcut yaklaşık.
Hemen bakın, elektrik direğimiz de, yani aydınlatma direğimiz parselimizin köşesinde. Hemen yan parselimizde yine kayıtlı evimiz mevcut. Parselimiz buraya kadar uzanıyor. Bakın hemen alt kısmımızda evimiz mevcut. Hemen yine orada ev mevcut. Yani her yer ev doğal olarak köyün içerisi olduğu için. Bakın buradan da parke taşından hemen sol kısmımız deniz. Gerçekten benim de çok beğendiğim bir yer oldu burası. Arazimiz alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.